Merkez İlçe Başkanım, ilçe başkanlarım, il genel meclis üyelerim, bölgemizin değerli yerel basın mensupları, sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli Taşovalılar. Bugün burada kutlu ve gururlu bir uğurlama töreni için bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. on iki yıldır Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı görevinde partimize değerli hizmetleri olan, deyim yerindeyse adeta efsane olan sevgili ilçe başkanımız bugün yeni bir yola çıkıyor. Bu çıktı, bu çıktığı kutlu yolda ona başarılar diliyorum. Yolun açık olsun başkanım. Örgütün seninledir. Taşova halkı seninledir. Aramızda katılımlarıyla bizlere onur veren konuklarımız var. Onları takdim edeceğim. Meclisteki sesimiz, soluğumuz, değerli milletvekilimiz Reşat Karagöz aramızda. Gümüşhacıköy Belediye Başkanımız Sayın Zehra Özyol hanımefendi aramızda. Merzifon Belediye Başkanımız Sayın Alp Kargı aramızda. Amasya Belediye Başkan aday adayı Turgay Sevin de aramızda. Amasya İl Başkanımız İlker Küp aramızda. İl Genel Meclis üyelerimiz aramızda.
Gümüşhacıköy İlçe Başkanı Kudret Taştan aramızda. Suluova İlçe Başkanı Vedat Güdek aramızda. Hamamözü İlçe Başkanımız Sedat Bağ aramızda. Ladik İlçe Başkanımız Özgür Ay aramızda. Sulova'dan Kurultay Delegemiz Sayın Özlem Erkoç aramızda. Parti Okulu İl Eğitim Koordinatörü Sayın Rıza Çapar aramızda. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz. Merkez İlçe Başkanımız Arif Ferahoğlu aramızda. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, selamlamalarını yapmak üzere Gümüşhacıköy İlçe Başkanımız, şey, Belediye Başkanımız Sayın Zehra Özyol hanımefendiyi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanı arkadaşım, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek vermiş, bugüne kadar çalışmış duayenler. Evet, yine kadınları bir kez daha söylemek istiyorum. Yürekli kadınlar, burada kadınlar çoğunlukta. Canım ailem, büyük ailem, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensupları ve çok kıymetli Taşovalı hemşehrilerim ve belediye başkanı aday adayları da aramızdalar. Ben de hem aday adayım hem başkanım, onu da buradan belirteyim. Hepinizi Atatürk'ün yolunda sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Ömer Başkanımızın, Ömer Özalp'ın belediye başkanı adaylığını açıklayacağı e, bu konuda bir aradayız. Kendisine yolu açık olsun diyoruz. Buradan da Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e sesleniyoruz. Amasya hazır, Taşova hazır, Merzifon hazır, Gümüşhacıköy hazır, Hamamözü hazır ve bütün ilçelerimizi de sırayla sayıyoruz. Diyoruz ki bu sefer Amasya ili ve ilçeleri Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarıyla birlikte yönetilecek diyoruz. Var mısınız Taşovalı hemşehrilerim?
Ömer Başkanımızı seçmeye biz de Gümüşhacıköy'den destek için buradayız. Hep beraberiz. Yolu açık olsun diyorum. Ömer Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolu yolumuzdur diyorum. Size başarılar diliyorum. Sizi belediye başkanı olarak da hayırlı olsun diye kutlamaya ilk geleceklerden de biri biziz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe belediyeleri diyoruz. Başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum. Her zaman sizleri görünce heyecanlanıyorum. Herhalde bir beş yıl daha heyecanlanmaya devam edeceğim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Selamlamalar için Merzifon Belediye Başkanımız Sayın Alp Kargı'yı kürsüye davet ediyorum.
Alkış yaparken vatandaşlar alayım şunu.
Sayın Milletvekilim, çok değerli il başkanım, çok değerli ilçe başkanım, ilçe başkanlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Taşova halkının birbirinden değerli bizlere ev sahipliği yapan mensupları. Öncelikle çok heyecanlı olduğumu ben de ifade etmek istiyorum. Çünkü burası Taşova. Taşova'da bir belediye başkanlığı adaylığı açıklamasında bu denli nitelikli bir kalabalık, bu denen, bu denli inanmış bir kalabalık bizleri de heyecanlandırıyor. Beni de heyecanlandırdı. Benim de sorumluluğumu bir kat daha arttırdı. Öncelikli olarak hepinize ayrı teşekkür ediyorum bu desteğiniz için. Demin cümlemi bilerek kullandım. Sayın Başkan adayımız, kıymetli başkan adayımız ki başkanımız olacak inşallah, hiç şüphe duymuyorum. Gerçekten mermeri delen suyun şiddeti değil. Mermeri delen devamlılık, suyun devamlılığı. Değerli Ömer Özalp Başkanımız, kıymetli hanımefendi ve çok değerli yol arkadaşları yıllardan beri Taşova'mızda Cumhuriyet Halk Partisi için zor ve meşakkat isteyen, zor mesai ve meşakkat isteyen bir seçim bölgesinde ısrarla sürekli artan sevgi, heyecan ve kaliteyle ilçe başkanlığı yaptılar. İyi günü oldu, zor günü oldu, sıkıntılı günü oldu, nice seçimler geçirdiler, hiçbir zaman yılmadılar. Her bir gencimize inanılmaz bir rol model olarak karşımızda duruyorlar. Şimdi inanıyorum ve hiç şüphe duymuyorum ki otuz bir Mart akşamında burada Zehra Başkan'ın ifade ettiği gibi kendisini kutlamaya geleceğiz. Hayırlı olsuna geleceğiz. Ben gelemeyebilirim. Ben de kutlamaları Merzifon'da kabul edeceğim inşallah.
Ama şundan emin olun, bu birliktelikten kimsenin, eskilerin bir tabiri var ya, kimsenin bizim sorularımızdan bir gedik açmasına müsaade etmeyin. Birlik, beraberlik, Taşova'mızın genci, yaşlısı, ticaret erbabı, ekonomisi iyi olanı, zor olanı, herkes, emeklisi, memuru lütfen bu pırıl pırıl adayımıza sahip çıksın. İnanıyorum ve demin de ifade ettim, hiç şüphe duymuyorum, muazzam bir belediye başkanlığı yapacak. Taşova'nın buna hakikaten ihtiyacı var. Ve biz Cumhuriyet Halk Partililer göreve geldiğimiz günden itibaren hiç eskiyi kötülemek gibi adetimiz olmadı, olmayacak da. Bunu da buradan on yıllık belediye başkanı olarak, bir kardeş olarak söz veriyorum. Ömer Başkanımız da böyle devam edecek. Bizim eskileri karıştırma, eskileri böyle geriye dönük hamaset yapmak gibi derdimiz yok. Taşova'nın sorunlarını bilen, Taşova insanının ihtiyaçlarını bilen, Taşova insanının daha iyi, daha refah içerisinde yaşaması için elinden ne geliyorsa kendisi ve çalışma arkadaşları canla başla çalışıp bu hizmeti sunacak diyorum. Ve emin olun Taşova'da bir çığır açılacak. Taşova ile beraber Cumhuriyet Halk Partili bir yönetim, emin olun bizim zor seçim bölgeleri dediğimiz Anadolu'nun Erzincan'ına doğru, bu tarafa doğru böyle bir oradan gelenlere de umut olacak. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Ankara'dan çıkıldığı zaman Bozkır'da açan lale gibiyiz diyorum. Gerçekten de çıkın Ankara'dan Samsun'a gidene kadar bir Merzifon var. Yanımızda Gümüşhacıköy var. Başka yok. Bunu Anadolu insanı hak etmiyor. Bunu bu çevrenin, bu coğrafyanın birbirinden değerli insanları hak etmiyor. Ve şunu da biliyorum, aynı şekilde ifade edecek kendisi de, ayrım yapmadan AK Partilisi, M H P'lisi, Saadet Partilisi, Gelecek Partilisi, kafasında ülkemizin bölünmez bütünlüğüyle soru işareti olmayan herkesle beraber yol yürüyeceğiz. Ben Merzifon'da böyle yapıyorum. Bu şekilde kazanıyorum. Buralar muhafazakar, mütedeyyin, milliyetçi duyguların yoğun olduğu seçim bölgeleri. Buralarda hamaset değil, samimiyet lazım. Bu samimiyet de kıymetli başkanımızda, değerli ilçe başkanımızda ve ekibinde var. Biz aynı duygularla il başkanlığımızın genel koordinasyonunda bütün seçim bölgelerinde iddialı adaylarımızla seçimleri alacağız diyorum. Ve Taşova rahatlayacak diyorum. Taşova şöyle insanlar gerçekten Merzifon'da bunu ben hissediyorum. Bundan da gurur duyuyorum. Bu benim şahsi bir başarım değil. Ben de çalışma arkadaşlarımın başarısı. İnsanlar benim şehrimde huzurla, keyifle, ahenkle yaşıyor, ahenkle geziyor.
Bunu Taşova halkının da hak ettiğine inanıyorum. Bu duygularla kıymetli başkanıma ve değerli çalışma arkadaşlarım bu çıkmış olduğu anlamlı, kutlu yolda başarılar diliyorum. Allah utandırma, Allah utandırmasın diyorum. Kıymetli hanımefendiye de ayrıca bir teşekkür ediyorum. Yıllarca, yıllardır vermiş olduğu beyefendiye olan desteğinden dolayı. Ama emin olun bunun haklı gururunu, haklı gururunu hep beraber yaşayacaksınız diyorum. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun diyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Amasya Milletvekilimiz Sayın Reşat Karagöz'ü kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili ilçe başkanım. Sayın İl Başkanım, çok değerli Amasya'mızın ilçe başkanları, Merzifon ve Gümüşhacıköy belediye başkanlarımız, İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, tabii ki bizleri her seçimde, her platformda gururlandıran kadın kollarımız ve efsane gençlik kollarımız, sevgili muhtarlarımız, önceki dönem ilçe başkanlarımız ve bugün bizleri yalnız bırakmayan Taşovalı hemşerilerimiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, bizler on iki yıl önce ilçe başkanımız Sayın Ömer Özalp'le çıktığımız bu yolda birçok seçim geçirdik. Ve Ömer Başkanımız sanki kendisi adaymış gibi belediye, yerel ve genel seçimlerde çıkan adaylarımızın arkasında, yanında canla başla gece gündüz çalıştı. Ne güzel ki bugün hep birlikte, bugün Ömer Başkanımızla birlikte, tüm ekibimizle birlikte bugün bize Ömer Başkanımızın yanında çalışmayı nasip etti. Sevgili dostlar, biraz önce iki belediye başkanımız anlattı. Ben iki bin on yılında Merkez İlçe Başkanı olduğumda önümüzde birçok seçim vardı. iki bin on dört yılına geldiğimizde on beş yıl aradan sonra Merzifon, on yıl aradan sonra Gümüşhacıköy Belediye Başkanlarımızı gece gündüz çalışarak kazandırdık ilçemize. İl başkanı olduğumda bu kutlu görev bana nasip oldu ve tekrar belediye başkanlarımızın üstün gayretleri ve ilçelerinde yapmış oldukları çalışmalar neticesinde tekrar belediyeleri aldık. İki tane birbirinden kıymetli belediye başkanımız var. Bizlere bu yolda çığır açtılar. Bizler de istiyoruz ki öncelikle Amasya ilinde, merkez ilçemizde ve Taşova, Gümüşhacıköy Merzifon, Hamamözü, Göynücek ilçelerimizde, yani Amasya'nın yedi seçim bölgesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliğini Amasya halkımızla paylaşmak istiyoruz. Onun için diyorum ki ben on iki yıl boyunca birlikte çalıştığım Ömer Başkanımla gece gündüz canla başla çalışacağım ve ilçe belediye başkanlarımızın söylediği gibi hiçbir vatandaşımızı, hiçbir mahallemizi, hiçbir köyümüzü birbirinden ayırt etmeden ortak hedefler doğrultusunda çalışıp hep beraber Taşova halkına ve tüm Amasya halkına hizmet edeceğiz. Aramızda bugün Ladik İlçe Başkanı Sayın Özgür Ay var. O da belediye başkan aday adaylığını açıklamış. Ona da buradan hayırlı olsun diyorum. Sevgili arkadaşlar, gerçekten Merzifon ve Hacıköy belediyelerimiz hiçbir ayrım yapmadan çalışmalarını devam ediyor ve bu tüm ölçekte Amasya'da takdire şayan bir görüntü ortaya çıkartıyor. Ben Ömer Özalp Başkanımızın bu seçimi alacağına yalnız sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, bu bölgede siyaset yapan tüm arkadaşlarımızın gönüllerinde bir taht kurduğunu düşünerek herkesten oy alarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Taşova Belediye Başkanı olacağını buradan tüm hemşerilerimize haykırmak istiyor ve kendisine çıkmış olduğu bu yolda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Değişimi Amasya ilimizden ve Taşova ilçemizden başlatarak yedi ilçemizi hep birlikte başaracağız diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ve değerli arkadaşlar, sizlerle üzücü bir olayı paylaşmak istiyorum. Mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışma arkadaşım olan Saadet Partisi Kocaeli Milletvekilimiz maalesef Hasan Bitmez'i kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Hepimize, hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını yapmak üzere İl Başkanımız Sayın İlker Küp'ü kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli milletvekilim, değerli yol arkadaşlarım ve çok değerli Taşovalı hemşehrilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan. Teşekkür ederim. İnşallah Taşova'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliğini Ömer Özalp Başkanımızla beraber tanıştıracağız. Çıktığı bu yolda kendisine teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Taşova halkı artık değişimi bekliyor ve değişime hazır. Artık değişim diyor. İnşallah Ömer Başkanımızla bunu gerçekleştireceğiz. Ve Amasya'dan başlayarak bütün ilçelerimizde değişimi inşallah sağlayacağız. Örgütümüzün ve Taşova örgütünün enerjisi tam, inancı tam. İnşallah Ömer Başkanımızla Taşova'da Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri arasında katacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlü ise yolu yok usta, biz kazanacağız. Adaylığını ilan etmek üzere sevgili başkanım Ömer Özalp'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli dostlar, ben de sizi sözlerime başlamadan önce milletvekilimiz Reşat Karagöz'ün de söylediği gibi Saadet Partisi milletvekilimizin ailesine sabırlar diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Aynı zamanda Tekke köyümüzden olan Kilit Pençe operasyonunda önceki gün şehit olan gene şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabırlar diliyorum. Bu meydanda konuşurken kürsüye geçtim, aklıma geldi. Şu an meydan kıraathanesi olan karşımızdaki avukatlık bürosu Kadın Kolları Başkanımız Canan Başkan'ın evladının olduğu avukatlık bürosuydu. Kendisi de kendisine rahmete uğurladığımızdan dolayı ailesine sabırlar diliyorum. Arkadaşlar, burada bugün beni çok onur ettiniz. Çok mutlu oldum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilim, övgülerinden dolayı ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Alp Başkanıma, Zehra Başkanıma, İl Başkanıma, belediye başkanlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uzaktan yakından gelen, bu mutlu günü benimle paylaşan sevgili yol arkadaşlarım, değerli partilerim, değerli basın, saygıdeğer Taşovalılar, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. iki bin on iki yılından bu yana Cumhuriyet Halk Partisi Taşova İlçe Başkanlığı görevini yürütmekteyim. O günden bugüne geçen on iki yıllık süre içerisinde birlikte görev yaptığım yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, kadın kollarımız ve gençlik kollarımızla birlikte Taşova merkezi ve köylerinde genci, yaşlısı, kadını, erkeği ve çocuğu ile toplumla iç içe olduk.
Taşova'nın çevresinden doğasına, havasından suyuna değin tüm sorunlarla ilgilendik. Dertleriyle dertlendik. Çözümü için mücadele ettik. Değerli dostlar, bir yerel yönetim seçimi süreci içerisindeyiz. Taşova'mızın sosyal ve ekonomik birçok sorunu olduğu hepimizin malumu. Uzun bir süredir ilçemizdeki belediyeciliği sadece tırnak içerisinde söylüyorum, musluktan su akıtmak ve sadece çöpleri almaktan ibaret olmadığını bu halkımız da biliyor. Bu belediyecilik anlamında, e, bu belediyecilik anlayışında bu yönetimlerden artık vatandaşımızın da bize gelen talepler doğrultusunda bizler de aday olduk. Taşova'mızın altyapısından, altyapısından şehir planlamasına, yeşil alandan trafik düzenlemesine, sosyal, kültürel tesislere ve en önemlisi istihdam alanlarına kadar topyekün bir belediyecilik anlayışı değişikliğine ihtiyaç vardır. Yerel yönetimler demokrasinin beşikleridir. Katılımcı demokrasi yerel seçimlerde hayat bulur ve beslenir. Taşova'mız önce insan diyen halkçı, kamucu ve sosyal belediyeciliğe, farklılıklara saygı duyan, katılımcı demokrasiyi öne alan bir sosyal demokrat belediye başkanına ve yönetim kadrosuna ihtiyaç duymaktadır. Sevgili yol arkadaşlarım, Taşova'mızın yakıcı sorunlarından en önemli, en önemli, en önemlisi gençlerimizin işsiz olmasıdır. Bizim yönetimimizde istihdam öncelikli belediyecilik anlayışı egemen olacaktır. Sermayenin, yatırımcının ilçemize gelmesini teşvik amacıyla arsa üretimi ve tahsisi yapılacak, altyapı hizmetleri tamamlanıp yatırımcının ilçemize gelmesini sağlamak olacaktır. Kuracağımız belediye iştiraki şirketler aracılığıyla yeni iş alanları, istihdam alanları oluşturacağız. Gençlerimize iş imkanı sağlamak en önemli görevimiz olacaktır. Bizim yönetimimizde ortak aklı öne çıkaran bir belediyecilik anlayışı egemen olacaktır. Mahalle muhtarlarının mahallede yaşayanlar tarafından seçilecek mahalle temsilcilerinin, sivil toplum örgütlerinin temsilcilerinin, gençlik temsilcilerinin içinde olduğu bir kent konseyi kuracağız. Kent konseyinin periyodik toplantılarında öne çıkan ihtiyaç ve hizmet öncelikleri belediyemizin hizmetlerinde pusulamız olacaktır. Hizmetler, yatırımlar ve istihdam bu öncelik sırasına göre yapılacaktır.
Bizim yönetimimizde şeffaf belediyecilik anlayışı egemen olacaktır. Belediyenin gelir gider durumu, yapılan yatırımların tutarları ve belediye meclis kararları üç ayda bir belediye binası önünde billboardlarda halkımızın bilgisine sunulacaktır. Halkımızın vergilerinden oluşan belediye bütçesinin nereye harcandığından delikli bir kuruşuna kadar Taşova halkının haberi olacaktır. Hedefimiz yüksek binalarla kuşatılmış beton yığınları ile boğuşan mahallelere, mahalleler yerine yeşili, yeterli otoparkı ve çocuklarımızın gönüllerince koşup oynayacağı parklarla çevrili planlı, temiz, nefes alabileceğimiz bir Taşova'dır. Sevgili yol arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim, saygıdeğer Taşova halkım. Taşova'da yaşamaktan dolayı Taşova'ya olan hizmet ve gönül borcumu biliyorum. Hepimizin huzur içinde yaşadığı, halkça paylaşan, el ele, kol kola, dostça, kardeşçe yaşayacağı Taşova'yı birlikte var edeceğiz. Ne yapacaksak halkımızla birlikte, halkımız için yapacağız. Bu düşüncelerle otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel yönetim seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Taşova Belediye Başkanlığı adaylığımı açıklıyorum. Yeşil bir çevre, nefes alan bir Taşova için adayım. Saygıdeğer hemşehrilerim, sevgili Taşovalılar, sesime ses verin, nefesime nefes verin, sesime yürek verin, sesime el verin diyor. Kendimi sizlere emanet ediyorum. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, bile bile sen gelemem. Karanlığın sonu bir ulu şafak, kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, kayadan geçen yola merhaba.